Ne kattı mesela İstanbul'a? Bana söyleyebilir misin?
Sen böyle, böylesin.
Hizmet söyle diyorum, söyleyemiyorsun.
Cevabını
salıyor.
Ben şerefsizim, sen kanıtlamazsan sensin şerefsiz.
Şerefsizsin, belli oluyor.
Ya ittirme şu elini bir indir.
Bir dakika, bir dakika.
Elini indir.
Merhaba.
İsme mi oy verirsiniz, partiye mi?
Şimdi yerel seçimlerde partiye oy verilmez. Çalışan kişiye oy verilir. Bunu açık ve net söyleyeyim. Hükümet seçimleri farklıdır, yerel seçimler farklıdır. Lakin etrafımızdaki insanların çoğu İstanbul Belediye Başkanı şu an var olan Ekrem İmamoğlu beğenmiyor.
Adını unuttunuz. Nasıl unutursunuz?
Ya şimdi tabii ki o kadar şu an
Emanet oldu.
Şimdi İmamoğlu gerçekten çok iyi çözümleri yapıyor. Mesela az önceki abimiz dedi ki buralar dedi Tayyip Bey'in dedi eseri dedi. Hiç kimsenin eseri değildir ya. Mal Hizmettir.
buralar hizmetin eseridir.
Kim hizmet ediyorsa ona oy vermek lazım.
O abimiz şey demek istedi. Hani İmamoğlu Tayyip Erdoğan'ın koyduğunun üstüne bir tık koymadı diyor.
Vallahi kesinlikle ben katılmıyorum. Ben 50 senedir İstanbul'da yaşıyorum. Yaşım 58. 8 yaşından memleketten buraya geldim. Çalışıyorum.
Memleket neresi?
Ben Malatyalıyım.
Eyvallah.
Kesinlikle son 5 yılda çok güzel eserleri yaptı. Bak şimdi ben bu Eminönü Meydanı'nı geziyorum.
Peki güzel, çok güzel işleri. Şu 16 bin kişiyi niye attınız dışarıya?
Kimi?
16 bin kişiyi niye attınız dışarıya?
Ne zaman attılar?
Ne zaman mı? E demek İstanbul'da sen çalıp durmuyorsun ki.
Nasıl?
16 bin kişiyi atmadın vatandaş dışarıya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır öyle bir şey yok.
Ya boş ver şimdi.
Bırak o işi. 16 bin kişi niye attı dışarı? Bu onda insan değil mi?
Beyefendiciğim 16 milyon kişi.
Kavga etmeden çok güzel, çok güzel. Kavga etmeden.
16 bin kişiyi nereye attın dışarıya? O da bu vatandaş. Ailesi gayrisi olmaz. Söyle.
Taşeron firmalarla normal Belediye çalışanı ayrı kurusu.
Olmaz. O gün mü taşeron bitti? O gün mü bitti taşeron?
Bitmiştir canım.
Hayır, o gün mü bitti?
Peki var olan şimdi Fatih Belediyesi biliyor musun?
Fazla diye attınız, 35 bin kişi aldın. 35 bin kişi niye aldın?
Siyaset mi konuşacağız?
Fatih Belediyesi de mi çıkarttı?
Siyaset konuşmuyorum ben.
Bize Beyefendi.
İyi diyorsun. O vatandaşlar belki çoluk çocuğu vardı, niye
Söyleyeyim bir AK Partili olarak. AK Parti bizi işe almaz. Bizi banko oyumuzu kullanırız. Biz AK Parti'den bir yere giremeyiz.
Niye?
Ama CHP seçmeni her zaman her seçimden sonra birçok yerlere, belediyelere, resmi dairelere, kurumlara girerler, alırlar. Ama bizimkiler almaz.
Abi İBB'nin hizmetlerini ne kattı mesela İstanbul'a? Bana söyleyebilir misin?
İşte bu meydanı gör. Kim yaptı?
Ne var abi? Meydan aynı meydan.
Sen meydanı biliyor musun?
Hizmet meydan yapma değildir abi. İcraatını.
İcraat var. Eskiden bu yer altında çalıştı. Benim bir sürü arkadaşım var esnaf.
Evet.
Yağmur yağdığı zaman sular altında kalıyor.
Hala kalıyor.
Abiciğim ben siyaset yapmak istemiyorum. Sadece bana ne sordu arkadaş?
Tamam ben sana bir şey soruyorum.
Ben sorabilir miyim?
Ne yaptın?
Ali sen İstanbul'da mı yaşıyorsun? Kaç yıldır buradasın? 50 senedir İstanbul'dasın. Alibeyköy Cep Otogarı'ndan Kadir Has'a gelen bir tane tramvay vardı. Kaç yılında geldi? Aslında bu soruyu İmamoğlu'na sormak istemişimdir de. Sana sorayım lütfen. Alibeyköy Cep Otogarı'ndan 20 küsür durak Cibali durağına kadar kaç senede geldi? Biliyor musun? 50 yıldır İstanbul'da yaşıyorsun. Ben 10 yıldır İstanbul'dayım. Kaç senede geldi?
Şu da var.
Bir saniye abi.
Birisi hükümet destekli olduğu için daha hızlı olabiliyor.
Hayır, kendi kaynaklar, öz kaynaklar var. Bir saniye abi. Bir saniye.
Siz yanlış düşünüyorsunuz.
Abi bana hizmet söyle diyorum, söyleyemiyorsun.
Cevabını
Görmüyorsun ki hizmeti. Görmüyorsun.
Bak sen var ya, sen şu anda bak şu camiye bak, camiyi
Görmek istersen görürsün.
O cami AK Parti döneminde
görmüyorsun. Görmüyorsun.
Ya 20
tadilata girmiş.
Görmüyorsun. O camiyi görmüyorsun.
Fatih Camii ne?
Sen böyle. Böylesin.
O cami zaten AK Parti döneminde girdi.
Sen hayır bak görmüyorsun ama sen yapılanları görmüyorsun.
Tadilatını yapan da bizim.
Sen bu camiyi de görmüyorsun. Görmek istemedikten sonra göremezsin.
Söyle ya, söyle.
Göremezsin.
Söyle.
Tamam söyle.
Söyle saymıyorsan say.
Her şeyi yapıyor.
Ben görüyorum.
Görüyorum.
Ben görüyorum. Söyle o zaman.
Her şeyi görüyorum. Bütün güzellikleri, hırsızlık yok.
Söyle mesela.
Nasıl yok?
Çalan yok. Çalan yok.
Ya belediyecilikten bahsediyoruz.
Bir şey diyeceğim. Söyle söyle sen proje söyle.
Yandaşlara araba yok.
Tamam sen proje.
Peki o dolar balyalar, o masaların üstüne koyulan paralar neydi boy boy?
Ha. Papazlara para aktarılmıyor.
O ne, hırsızlık değil mi?
Papazlara para aktarılmıyor.
Boy boy paralar masalara dizdiler, kameralara çıktı.
Çocuklara süt dağıtıyor mu?
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni?
Çocuklara süt dağıtıyor mu?
Duyuyor musun?
Duymuyorum.
Ya ikiniz de birbirinizi dinlemiyorsunuz ha, ikiniz de.
Sen geri kafalısın.
Sensin geri kafalı.
Sen geri kafalısın.
Sensin geri kafalı.
Ha. Ha, sen göremezsin.
Sen geri kafalı olmazsan dediğimi anlamıyorsun.
Sen göremezsin.
Daha kulağın işitmiyorsun.
Sen senin
Diyorsun ki hırsızlık yok.
aklını kiraya vermişsin.
Adamlar kamerada, adamlar kameraya kendi yakalandı.
Aklını kiraya vermişsin.
Ya ne kiraya vereceğim?
Kiraya vermişsin.
Herkesi kendiniz gibi görmeyin.
Sen cebine parayı koyuyorsun, bununla da konuşuyorsun.
Yo. Kim cebe koymuş parayı?
Sen cebine parayı
Kanıtla.
Vallahi ben vermedim.
koyuyorsun.
Sen kanıtla.
Vallahi ben vermedim.
Ben almışsam ben şerefsizim. Sen kanıtlamazsan sensin.
Ha, ha.
Hadi. Hadi.
Siz parayla konuşun böyle.
Bana iftira atıyorsun. Hadi.
Ha, ne?
Kanıtla.
Ha.
Kanıtla.
Ne kanıtlayacağım?
Kanıtlasana.
Hırsızın nesini kanıtlayacağım?
Ben hırsız mıyım?
Hırsızın nesini kanıtlayacağım?
Kim hırsız? Kim?
Cebine AK Parti'nin adamısın.
Ne?
AK Parti'nin adamısın.
Ben AK Partiliyim diye AK Parti'nin adamısın diye bir şey mi var ya?
Ha, ya tabii.
Nasıl tabii? Bir
Beni bir
Size de böyle
dakika abi dur ya.
dakika bir dakika üstad, Allah'ını seversen.
Dur girme girme dur.
şey yapıyorlar.
Dur. Heh.
Habire sokağa salıyorlar.
Kanıtla. Ben almışsam ben şerefsizim. Sen kanıtlamazsan sensin şerefsiz.
Ya şerefsiz belli oluyor.
Hadi göster.
Belli oluyor.
Kanıtla.
Burada
Abi kameraya nasıl bakalım?
Ya kanıtla sana.
belediyenin yaptığı hizmetleri inkar eden de işte şerefsiz oluyor.
Titreme, kanıtla. Ya kanıtla. Kanıtla kanıtla.
Belediyenin hizmetlerini inkar eden hırsız oluyor.
Ya daha konuşmayı bilmiyorsun. Konuşmayı bilmiyorsun, dinlemiyorsun.
Hırsız oluyor.
Hırsız sizsiniz.
Ha, ha belli oluyor.
Adamlar çıktı, bütün kameralar da çıktı ya.
Nerede çıktı?
Masaların üstünde balya balya paralar ya. Çantalarla belediye, CHP şey.
Ayakkabı kutuları ne oldu? Şey, bakan ne dedi?
Ya sen diyorsun hırsızlık gitti dedin. Bak yayının başında dedin.
Gitti mafyalardan 10 bin lira maaş alanlar ne oldu?
Kim?
Mafya babalarından 10 milyon maaş alanlar ne oldu?
Kim aldı?
10 bin dolar mı?
Dolar. 10 bin dolar.
Onu aynı Sedat Peker söyledi yanındakiler.
Ha, ne oldu? Ne oldu?
Ama kim olduğunu hala açıklamadı ya.
Hani bakan biliyordu.
Kim?
Ben biliyorum diyordu. Niye çıkarmadı? Niye çıkarmadı?
Ya sen Büyükşehir'den bana ne diyorsun? Çünkü CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayının savunacağı hiçbir icraatı yok.
İstanbul'u sattı, sattı, daha öncekiler sattı.
Hiçbir icraatı yok.
Çok konuşuyorsun bağlı be.
He, ne konuşuyorsun? Ben doğru konuşuyorum.
Al.
Gördüğün gibi yalanları söyledi söyledi, arkasına bakmadan gitti. Ben sadece şöyle bir video göstermek istiyorum ben.
İzmir büst heykel 36 ay.
Abi ne yaptı? Bak
Ordu sünger heykeli 24 ay. Eskişehir eşek heykeli 18 ay. Eskişehir Ayyaş heykeli 28 ay. Bilecik köpek heykeli.
Ha şey diyorsunuz, hep heykel yaptı diyorsunuz.
hep heykel yaptı. CHP belediyeciliğinin yapacağı şey konuşma.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Elini indir.
Hiçbir yere kayıtlım yok, bir şeyim yok. Seni kim gönderdi böyle?
Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Seni kim gönderdi böyle?
Ben de öyleyim.
Beni kimse göndermedi.
Kim gönderdi?
Kimse göndermedi arkadaşım.
Bu kadar Birileri gönderiyor ki.
Kimse beni göndermedi. Doğrular zorunuza gitmesin.
Adam
Doğrular zorunuza gitmesin. Ya abi şu Tamam çek elini.
Bir dakika. 70 yaşında adamı niye öyle
Abi çek elini ya. Bağırmıyorum. Kendi gelmiş benimle tartışıyor.
Edemezsin.
Hakaret etmedim ki.
O babanın yaşında ama.
Tartışmaya girmesin benimle.
Olmaz.
Tartışmaya girmesin benimle. Ha girmesin abicim o zaman.
Olmaz, sen de git senin yaşında da gel.
Tartışmaya giriyorsa, avukat olma.
Bu Ramazan ayında bak, bu Ramazan ayında senin babanın yaşında.
Ben bu adamı konuşturmayacağım dedikçe bu adam konuşacağım.
Bana söylüyor.
Konuşturmayacağım dedikçe geliyor.
Allah Allah.
Açım diyorsun, işine gelmediği için adamı itiyorsun.
Ben mi ittim?
Evet, adamı ittiniz ya şurada karısıyla.
Ben mi ittim? Ben mi ittim?
Adam diyor ya,
Ha, yok, adam kendi
Bunlar böyle ha, bunlar böyle ha.
açım diyor. Açım diyor, açım diyor adam.
Bunlar böyle ha. Böyle iftira.
Bu adam var ya, bu adam parayla çalışan bir adam. Düne kadar bıçakla geziyordu burada. Bıçakla geziyordu. Erdoğan'a biri laf söylerse keserim diye. CHP'den para aldıktan sonra şu an bir numaralı CHP'li oldu.
Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Erdoğan şöyle yaptı, o yok dediniz. Erdoğan böyle yaptı, o yok dediniz. 7 tane çakal teröristleri şehre indirdi, sloganlar attırdı. Bir baktınız vatan yok dediniz. Nasıl olacak bu? CHP düşmanıyım, tamam mı? Onu ben sana söyleyeyim, bana müdahale edilirse vallahi sıkıntı olur. Bak yemin ediyorum sıkıntı yaşatırım size.
Seçim 2023'te adayınız kim? Neden?
Uzak ara Recep Tayyip Erdoğan. Son 80 yılda yapılmayanı son 11-12 yıla gibi kısa bir süreye sığdırdı. Ama bizde şöyle bir sistem var. Bir baba evine 364 gün ekmek götürmüş. Bir gün gitmeyince kimse suratına bakmamış. Şu an biz onu yapıyoruz. Namkörlük yapıyoruz. Vatan hainliği yapıyoruz. Şu an Recep Tayyip Erdoğan gittik. Bizi kim yönetecek? Yönetecek bir tane adam var mı? O da yok. O yüzden sonuna kadar reis, reis, reis. Bak ben doğuda da yaşadım. Almanya'yı da gördüm. Şu an ekonomiyi karşılaştırırsan tamam doğrudur. Türkiye'de bir sıkıntı var. Bunu hepimiz farkındayız. Ama dünyada bir sıkıntı yok mu? 2 senedir dünya kapandığında Türkiye'de kapandı. Ama bakın orada şöyle bir durum var. Onlar 19. yüzyılın sermayesini yediler. 19. yüzyılın ağır sanayisini yediler. Atatürk zamanında da 19. yüzyıla ait ağır sanayi bir tane sayabilir misiniz? Bir tane sayamazsın. <laughs>
Bıçakla dedin ki Erdoğan'ı bir laf ederse keserim.
Tarih kaldı.
Bir dakika. CHP sana kaç para verdi sen döndün davanda?
Abi ben parayla çalışırım abi.
Bak.
Bedava çalışmam.
Bitti.
İtiraf etti, bir dakika.
İtiraf etti.
CHP bana para verdi, ben parayla çalışırım, yapacak bir şeyim yok.
Abi, öyle çalışıyoruz biz.
Kapağı yazdım.
Evet.
CHP'den aldım. CHP'den aldım.
Sen şey çıkar, cebinde ne kadar Cebindeki parayı çıkar.
Ortağım mısın? Sana ne ya? Sana ne benim paramdan? Sana ne ya?
Cebindeki parayı çıkar. Ya abi
Bak ben bunu yayınlarım ama sonra bana kaldır demeyeceksin dersen de kaldırmam.
Kaldır demeyeceğim. Sen
Bir kere rezil ettik arkadaşı. Doymadı.
Beni kimse rezil edemez. Bak şuraları dolaş Mert Armağan. Şuraları dolaş, tamam mı? Fakir fukarayı konuş. Ev kirası ödeyemeyen.
Muhatabın orada.
Fakir bunu çok rezil ettim.
Ya ben onunla muhatap olmayacağım.
Bak.
Çünkü sen yazarsın ya, gazetecisin diye geçiyorsun ya. İşte aynı mesleği Ben de muhatap olacaksın.
Ben seninle muhatap olmuyorum. Senin düşüncelerini
Benim muhatabım sen olacaksın. Çünkü şimdi burada provokatörlüğü yapan sensin. İnsanları galyana getiren sensin.
Provokatör sensin.
Tamam mı? İnsanları açlığını savunacaksın.
CHP yandaş kameralarını kamerasını tutup burada gelip provokatör yapma.
İnsanlar aç, aç bu ülkede. İnsanlar bu ülkede aç, geçinemiyor, kira ödeyemiyor. Yazık ya.
Gördüğünüz gibi abimiz aç.
12 12 ay Ramazan.
Allah yardımcısı olsun.
Artık Ramazan bu ülkede 12 ay.
Böyle aç.
Artık bu ülkede Ramazan 12 ay.
Mikrofonu bırak.
12 ay biliyor musun? Eskiden Ramazan bir aydı.
Mikrofonu bırak.
Millet 12 ay burada açlık çekiyor be. Günah değil mi be? Utanmadan diyorsun ki 600 tane evi çıktı diyorsun.
Sen açsın değil mi? Sen açsın değil mi? Abi bir dakika.
Ya niye böyle şey yapıyorsun?
Bak adam açım diyor.
Heh.
Ben de konuşacağız.
O
Konuşuyor zaten.
Niye konuşacağız?
halk değil.
Ben neyim peki?
O YouTuber.
A YouTuber.
Ben neyim?
O provokatörlük yapıyor.
O 24 saat burada.
Mikrofonu tutarken bile,
Çek elini çek. Bu provokatörün önde gideni.
24 saattir burada bu.
Elini çek lütfen.
Açım açım diye geziyor. 24 saat burada.
işine gelen adamı tutuyorsun. İşine geleni tutuyorsun.
24 saat burada. AK Parti'yi savunan bir adam gördün mü?
Yarın da başlık atarsın. Yarın başlık atarsın.
Oo, başım ağrıdı ya.
Mert Armağan, bilgin varsa geleceksin.
Ne? Başım ağrıdı, kulağımı tırmaladı yemin ederim.
Mert Armağan bana Erdoğan
Oo, başım ağrıdı ya. Ne? Başım ağrıdı, kulağımı tırmaladı.
Vatandaşla röportaj ayında özellikle kavga etmeyeceğim diye kendime söz verdim.
yaptığı 3 tane projeyi söyle. 3 tane yaptığı projeyi emeklerini belirlemiş.
Çünkü oruçluyuz. Oruçluyken bu adamlara saldırmayacağız.
Asgari ücretliyi belirlemiş.
Bu adamlara asla kızmayacağız.
Çalışanı mahvetmiş. Niye bunları konuşmuyor Mert Armağan?
Bunlar böyle tipler arkadaşlar.
Mert Armağan niye konuşmuyor?
Bu tipleri gördüğünüz zaman lütfen sakin olun ve yolunuzu değiştirin.
Ya bu tipleri görse, bu ben sana söyleyeyim.
Çünkü bunlarla muhatap olduğunuz zaman başınız ya belaya girer ya da başınız ağrır.
Ya Mert Armağan ya. Bana 3 tane proje say. Erdoğan'ın 3 tane projesi yap halka.
Gerek yok.
Hadi söylesene.
Ama böyle tiplerin olması da çok güzel.
Niye söyleyemiyorsun?
Çünkü bu tipleri gördükçe Allah'ım, ya Rabbim sana hamdolsun ki aha bunun gibi olmadım diye dua ediyorsunuz.
Ya lan millet geçinemiyor lan, millet intihar ediyor ya. Ya günah insanlara be. İnsanlarla dalga mı geçiyorsun sen ya? Sen kendin
Çok şükür yarabbim.
O yüzden 3 saniye bakmanız bile yeterli.
konuşuyorsun. Kendin konuşuyorsun. Kendin konuşuyorsun.
Yani şunu söyleyeceğim.
Kendin konuşuyorsun Mert Armağan.
Bir saat mikrofonda konuşup da hala kendin konuşuyorsun diyecek kadar cahil olan bu tipler.
Kendin konuşuyorsun.
Bakın şöyle gösterelim.
Ya Mert Armağan kendin konuşuyorsun.
Bak ebat bu.
Kendin cevap veriyorsun kardeşim.
Her türlü boyutu var.
Öyle bir hakkımız yok ya.
Erkeği var, kızı var, zayıfı var, şişmanı var.
Kendin konuşuyorsun, kendin cevap veriyorsun ya. Ya bırak.
Bunlar her yerde bulunabilir türler. Ve böyle de daha sonrasında mağdur olduklarını düşünüp insanlara mağdur edebiyatı yapıp kaçar giderler.
Ya arkadaşım, arkadaşım iyi dinle, iyi dinle, iyi dinle. Benim cebimde para sıkıntısı mı yok?
Teşekkür ediyoruz ve bu sinek vızıltıları da her zaman olacak.
Çekerken vururum.
Bu sinek vızıltılarını duymayacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.